Şu ayda, şu günde hava nasıl puslu, nasıl durgun, yaprak bile kıpırdamıyor. Evet, bahçemden bir kare alayım. Şöyle. Harika bir görünüm. Evet, şöyle getireyim. Şurada da ufacık bir bahçe yaptık. Sebzelerimizi dikeceğiz. İnşallah onları da göstereceğim. Evet, bahçemiz iç açıcıdır. Şöyle. Evet, çim makinesiyle yolundu. Gayet de güzel oldu. Şurada çay içmek çok keyifli oluyor. Onu da zaten videomda belirtmiştim. Harika bir şey. Evet, bunlar lahananın tohumları. Şöyle çiçekler daha henüz açmadı. Kısmet olursa açacak. Çok kötü bir yağmur geliyor. Gökyüzünü isterseniz şöyle bir göstereyim. Karar. Ay, pardon, pardon. Pardon, kararmış bir vaziyette. Evet, kapkaranlık vallahi. Yağmur harika geliyor şu gün. Şu anda birazdan yağar diye düşünüyoruz. Artık alıştık ne zaman yağıp yağmayacağını. Evet.